Maç bittikten sonra geldi ama geldi artık. Olsun o kadar, ne yapalım?
Abi ölmeden yiyoruz ya şunları. Ben başka bir şey istemiyorum.
Aynen öyle vallahi.
Ee Zeynep? Anlatsana biraz sen de. Siz kadınlar böyle baş başa kaldığınızda neler yapıyorsunuz mesela?
Neler yapacaklar oğlum? Birbirlerinin gözünü oyuyorlar.
Ya bizim hanımın arkadaşları geliyor var ya.
<laughs>
Kimin ayakkabısı, kimin çantası ona bakmaktan laflarını şaşırıyorlar ya.
Doğru söyledin abicim, bak bir şey söyleyeyim mi? Bu kadınlar birbirlerinin kıçından ayrılmazlar ama arkalarından da birbirlerine yapmadıklarını demediklerini bırakmazlar ha.
Aynen abi, yarış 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 yarış, başka bir şey yok.
Aynen, aynen. Hep.
Siz erkekler de ne kadar iyi anlaşıyorsunuz değil mi? Onun
Evet.
Tabii canım.
aksine.
Evet.
E tabii kızım, erkek adam bu. Kıskanmaz, arkadan oyun çevirmez, kumpas yapmaz, değil mi?
Asla, asla, asla. Temiz.
Erkeğiz biz, erkek.
Oh.
Doğru. Ya sizin yerinizde mesela biz kadınlar oluyor olsaydık bir sürü şey takardık. Siz takmıyorsunuz.
Evet.
Tabii.
Ha mesela mesela bütün buluşma günlerinize Can karar veriyor. Buna hiç sinir olmuyorsunuz yani. Bütün günlere o karar veriyor. Yani Ali mesela giyimi kuşamı yerinde, arabası yerinde, köşeyi döndü. Hiç elini cebine sokmuyor hiçbir şeyde. Hep eli boş geliyor. Hiç bunları takmıyorsunuz. Öyle. Murat mesela burada ne konuşulursa hemen gidiyor karısına yetiştiriyor. <laughs> Karısından dinliyoruz sonra. Ama siz takılmıyorsunuz yani böyle şeylere. Bravo yani. Doğru.
Sen her hafta niye karını anlatıyorsun lan?
Abi sen onu bırak da bu Ali niye pizza parası falan vermiyor?
Abi ben... Hakikaten niye bize parası falan vermiyorsun lan sen?
Ya bir dakika, niye hep senin dediğin gün buluşuyoruz biz burada? Sen önce onu söyle.
Hakikaten niye bize buluşuyoruz lan?
Allah Allah, adama bak.
Ya bırak Allah aşkına şunu gelme ya.
Ne bırak Allah aşkına lan? Senin içine geldiğinde buluşuyoruz işte, yalan mı?
Bağırmayın bana ya. Para kazanıyorum, şeyiniz var ya.
Kusura bakma.
Bırak.
Uymuyorsa gelme.
Niye karını anlatıyorsun lan hayvan?
Sen niye anlatıyorsun karını oğlum?
Gammazcı.
Ulan sen de bir kere elinde,
Vallahi her şeyi
Sen niye
elin boş gelme.
anlatmıyorum be.
Ocağıma incir alacaktım.
anlatmıyorsun ya?
Gözüme anlatmıyorum.
Lan bir kilo bir şey getirme. Bir lokma bir şey getirme.
Abi gözüne vurma sen de.
Kadar para kazanıyorsun.
Ne gözüm var?
Şerefsiz.
Allah bırak.
Konuş bana.
Ya sen el bir kere para verme.
Allah bana bile karı sen bu da olanları. Bağırma lan, bağırmayın. Kral aramızda.
Bağırma, bağırmayın.
Canmazcı.
Bağırma.
Canmazcı.